Hangisi? Bir, bir test çözelim ama ya. Evet chat. En, ne karantinada spor yapan bu ünlü kim mi? Yani o baya kötü bir test mesela. Rapçi olsam adın ne olurdu? Heh. Evet. O ne Eblek testleri dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle siteye girdik her yerden. Ya Hı? site aynen böyle illegal bet siteleri falan da böyle reklam yapıyor. Hani Yasak bir yere Aga. girdin. Her yerden vuracağız soruları. Ve yasak bir reklam yapılıyor. <gülüyor> <gülüyor> evet, cinsiyetini seçerek başlayalım o zaman. Kolay soru. Kolay soru. Erkek. Bugüne 5 üzerinden bir puan ver şimdi de. 3 normalde puanım ama Twitch chat'inde olduğum için 4. Vay. Ne izleyicilerimi yağlıyorsun? Evet, güzel. Sonunda pozitif yavaş yavaş öğreniyorum. Da. Yavaş yavaş öğreniyorum. Black Swan 5 sub olmuş. Hoş geldin arkadaşlar. Yayın sonunda sub çekilişi olacak. Dance, o yüzden o çekilişe kadar sub olursanız da olun. Istemiyorsanız da olmazsınız tabii ki de. Rap senin için en çok dinlediğim tür. Takip ettiğim bir müzik türü. Arada dinlerim. Kulağıma hoş gelen parçayı dinlerim. Rap ile işim olmaz. Test çözmek için geldim. Bas. Genellikle tercihin hangisi? Fark etmez. Fark etmez. Rap'in efsane ismi Tupac'ın hangi sözü sana göre daha anlamlı? I f**k your wife <gülüyor> <gülüyor> oh, oh. I f**k your O oh, oh, şey Adalet olmanını görebilecek kadar yaşlıyım Çok da yaşlanmadan öldün halbuki Çok şey konuştum çünkü bir şeyim yoktu Dünyadaki en pahalı şey güvendir, kazanman yıllar, kaybetmen saniyeler sürer Bu sürekli... kimin sözü biliyor musun? Boşun sahibinin sözü insanların güveneceğini güvenini kaybedeceğime para kaybetmeyi yeğlerim. Tamam. Uydurmuşlar şu Bence zenginler fakirler gibi, fakirler de zenginler gibi yaşamalı. Her hafta yer değiştirmeler. Allah Tupek bunu mu, mu söyledi bilir? ya? <laughs> Platform filminden bir Tupek bunun nesini söylesin? Bence zenginler fakirler gibi, fakirler de zenginler gibi yaşamalı ve her hafta yer değiştirmeler. Böylece birbirlerini anlarlar. Tam Tupek'in <laughs> bunu diyorum ben. <gülüyor> tamam. <laughs> Ay Allah'ım. Her yerden bir şeye tıklıyoruz başka bir sayfaya. Son olarak bir graffiti yani. seç. Fuck the system. <laughs> <laughs> Biggie rapçi olsa benziyor BG. Benziyor BG doğru çıktı test. Lan bu testler fena. ne diyorsunuz? Test neredeyse %60 oranla doğru çıktı. Abi nereden biliyor BG'yi ya? Hayır hayır, senin adın BG değil. BG. <laughs> Oğlum o çocuk çok kötü ya. ya. Bu çok. Bir tane ünlü geç. testi çöz ya. Hangi ünlüyle karantinaya gireceksin falan. Hangi ünlüyle karantinaya? O oh, hangi ünlü benle girmek ister acaba? Var mı ünlüler talep falan? <laughs> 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 ünlü yok diyor. Açık çekme. Açık çekten. <laughs> bu bu yayını izleyen ünlü varsa belki ben bekliyor. Bu ünlü gruplardan hangisiyle görüntülü konuşuyor ya sikeyim görüntülü konuşma lan. İstediğimize Zoom'dan bağlanırız bu saatten sonra. Nerede oğlum dediğin? Söylesene yetkin. Yatıklı birine işte. Kanka dediğin muhabbeti söylesene. Bu değil bu değil bu değil bu değil. Bu değil. Tercih ettiğim pozisyon ya yetkin bu ne Allah aşkına ya. Bunu nasıl buraya koydun ya. <laughs> Kardeşim seviyorsun bu testleri çözmeyi. Ya ben genel arkadaşıma <laughs> kendini keşfetmesi için yolladım o linke. Burada çözelim diye değil. İkizin olan film karakterini söyleyelim hadi. Hayır. Nasıl hayır ya? Ya bir şey diyeceğim. Hadi bu magnet testi çöz. WhatsApp'ta trip atan sevgilinin gönlünü alabilecek misin? Ya o ne diyor? Bok diyor. <laughs> o ne Sitesimiz. diyor? Salsanız mı ya? Baksana her yerden. Seminer, pak bu konuşmaya nasıl başlayacaksın? Sence biraz abartmıyor musun? Of biliyorum seni çok kızdırdım ve inanılmaz haklısın. Ne bu? Aldattım mı? Trip, at trip atıyor. Onu çevirmeye çalışıyorsun. Tamam. Aşkım yazdıklarıma cevap verir misin? Sen şimdi biraz abartmıyor musun? Hayda böyle mi yazılır? Nasıl ya? Ezelden azar yedin kızı ikna edemedin. Sercan ya. abi ne, ne yaptık yedin? ya? Sercan abi ne oldu? Flörtü ikna edemedik diye ezelden trip yedik. Aga. Bir daha yapacağım. <laughs> Kazanana kadar mı? Hayır yani. Bence ikinciyi seç. Hayır ben böyle bir insansam neyi çok zorluyorum ya? ya kaybettin işte ikinciyi seç ben de tamam. yapayım. Of biliyorum seni çok kızdırdım inanılmaz. Tamam hatamı kabul ediyorum. Devam et bakalım. Hatamı kabul ediyorum. Haklısın demekle de her şey çözülüyor zaten. Hep trip hep trip nereye kadar söyler misin? Bunu demiyorum artık. Haklısın tamam, demek. yalancılık. Ama açıklamama izin vermiyorsun ki olgun insanlar gibi davranalım. Aşkın bir sakin olur musun? Olgun insanlar gibi. <laughs> Hep B demek mi gerekiyor yani? Ya aga, böyle konuşan insanlar için. Tamam, bir daha. Yorumları şöyle okuyalım mı? İnsanlar ne demiş mesela bu testte? Tamam. İki gün haber vermeden telefon kapatacak kadar gözümde değeri olan birinin neden gönlünü almaya çalışayım ki canı canlanmamış zaten. <laughs> İkinci sorudaki cevapların hepsi ka ka karşı tarafı tahrik edici cevaplar ve karşı tarafı suçluyor. Daha farklı bir şeyler yazmak gerekir bence. Evet, <laughs> siktir git bir hayat bul. Bu daha gerekli senin Kevin, için. U ben Kevin, Udem'le ilişki tavsiyeleri dersi açarsan almak isterim. Buyur, Sevgilimden ayrıldığımı ikna edemedim, onu edemiyorum da burada bunu denedim. Canım yandı. Üstelik başardım. Onur Yeşilok. Gönlünü almakmış. Peee! Benim canım burnumda iki gün kapamışım kendimi diye adamın yaptığına bak ya. <laughs> Daha da yazmıyorum hadi bakalım benim uyumu suyumu bilmeyen adamla işim olmaz zaten. Bu, bu mı evlene trip atmış. Ya bu Onedio'nun altındaki yorumlar ne? Var mı böyle insanlar cidden? Nasıl var mı Onedio Türkiye'de en çok gilden site.